Sevgili dostlar merhaba. Ben Yasin Çamkaya. Malumunuz ben Fatih Tezcan'a bir ifşa atmıştım. Ancak bu tweetin sahte olduğunu iddia edenler oldu. Ben de daha teferruatlı bir araştırma yapıp Muhbir denilen sayfayı kendime şahit gösteriyorum. Çünkü o paylaşmış Twitter hesabında. İlk başta belgeleri aldığım Türkiye Taraf Tarih sayfasını kendime şahit göstermiştim. İnanmadınız. Ben de ilk paylaşan Muhbir sayfasına ulaştım. Yani bu tweet'i Fatih Tezcan'ın attığı da tescillenmiş oldu. Sonra bana Müslüman edebiyatı yapıp ahirette hesabını vereceksin diyenlere duyurulur. Fatih Tezcan denilen devlet kuklasının yorumunu okuyalım. Barış süreci resmi gazetede tescillendiğine göre hemen bugün Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüne kavuşmalıdır diye başlayıp PKK'lı kardeşlerimiz diye devam eden. Dediğim gibi ilk başta ben tarih konusunda şu Ayasofya belgeselini de aldım. Türkiye Taraf Tarih sayfasını size kaynak olarak gösterdim ancak inanmadınız. Ben de ilk yayınlayan Muhbir isimli Twitter kullanıcısını kendime şahit gösteriyorum. Yani artık bu konu kapanmıştır. Hatta ben bunun linkini de vereceğim. Siz oradan istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Yani isteyenler Fatih Tezcan tweet diye aratabilirler ki netice itibariyle bu tweetin Fatih Tezcan'a ait olduğu bence artık kesin ve net bir şekilde tescillenmiştir.